İnsan insan derler idi, İnsan nedir? Şimdi bildim, can can diyor söylerlerdi. Ben can nedir? Şimdi bildim. Muhittin eder Hak kadir, görünür her şeyde hazır. Ayan nedir, pinhan nedir, nişan nedir? Şimdi bildim.
İnsan insan derler idi, İnsan nedir şimdi bildim. Can can diyor söylerlerdi, ben can nedir şimdi bildim. Muhittin eder.
Senin için demişlerdi ki bana, bir deliyle mi evleneceksin? Sonra ben senin o araya şeker verdiğini gördüm. İçinde bir yerlerde bir sürü akıllı da olmayan bir kalp var sende. Şu taş kesilmiş dünyada bile olmayan bir kalp var. Sen yaralanmışsın. Ayrıca ben duyduğunu da biliyorum. Hem de akıllıyım diye gezinenlerin nicesinden daha iyi duyduğunu biliyorum.
Görünür her şeyde hazır, ayan nedir, pinhan nedir, nişan nedir, şimdi bildim. Kendisinde buldu bulan, bulmadı taşrada kalan, canların kalbinde olan inanç nedir, şimdi bildim.
İnsan insan derler. İnsan nedir? Şimdi bildim. Mihriban.
Muhittin eder Hak kadir, görünür her şeyde hazır. Ayan nedir, pinhan nedir, nişan nedir, şimdi İnsan insan derler idi, İnsan nedir şimdi bildim.
İnsan aynaya bakınca değil, rengini görünce bilirmiş kendini.
Can can diyor söylerlerdi, ben can nedir şimdi bildim.
Gönül gönülün aynasıymış. Öyle derdi babam.
Muhittin eder Hak kadir, görünür her şeyde hazir. Ayan nedir, pinhan nedir, nişan nedir şimdi bildim. Kendisinde buldu bulan, bulmadı taşrada kalan. Canların kalbinde olan
İnanç nedir şimdi bildim. Ayan nedir, pinhan nedir, nişan nedir?
Aşk aşk derler. Aşk nedir bilir misin?
Bildim Mihriban. Aşk senin sarı saçların.
Kadir görünür her şeyde hazır. Ayan nedir?